Merhaba. İzmir'in denizi kız, kızı deniz, sokakları hem kız hem deniz kokar. Evet, İzmirli bir sanatçımızla beraberiz. İzmir'in en güzel kızlarından birisi, en güzel sesli sanatçılarımızdan birisi karşımızda. Nedret Güvenç.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İzmir'den çok güzel bahsettiniz.
<laughs> Ama bahsedilecek bir kent.
<laughs> İzmirli olmak bence bir ayrıcalıktır.
<laughs> Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Yoksa evet.
bin dokuz yüz elli.
Evet.
Türk sineması yepyeni bir jöndam kazanıyor.
Evet. Esas kız.
Esas kısmı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Orada başladım. İzmir'de tiyatroya da sinemaya da İzmir'de başladım.
Ne kadar güzel.
Evet.
Yüzbaşı Tahsin ilk filminiz.
Evet, Duru filmi oraya geldi. Bütün biz tiyatro ekip olarak hepimiz e, Yüzbaşı Tahsin'de oynadık. Bir tek e, Orhan Arıburnu, kameraman, ışıkçılar bir de prodüktör geldi. Bütün ekip orada.
Ne kadar güzel.
Güzel bir filmdi. Çok çok sevilen bir film olmuştu.
Ayhan Işık'ın ilk filmini sizinle çevirdiğini biliyoruz.
Ay şimdi ben İzmir'den göçtüğüm zaman elli yılında hemen İpek filme Lale Devri ve Yavuz Sultan ve Koca Kara, Karabulut Hasan, bir de Sürgün ve Kanlı Para olarak dört filmlik anlaşma yapıldı benimle.
Karabulut Hasan.
Biri Duru filmde, bir de şeyle. Sanıyorum üçüncü filmimde şey Ayhan Işık'la beraber. Onun ilk filmi.
<laughs> Evet, ilk filmi.
Aa, çok heyecanlıydı.
Ee, sinemamızın e, gerçekten e, starlarından birisi ve siz esas kız beraber e, <laughs> bu filmi oluşturdunuz.
<laughs> Evet. Evet ama çok güzel başka oyuncular da vardı orada. Gülistan vardı. Gülistan Güzel, nur içinde yatsın. Ayla Karaca vardı. O daha kimler yoktu. Çok çok zengin kadroluydu filmin.
Keşke kopyası elimizde olup da seyredebilsek.
Hadi yok mu? İpek filmi siz.
E, yangında e, bu tür filmler hiçbir elimizde kalmadı.
Aman da o, o İpek filmin bütün o filmleri yanmış mı?
Evet, evet, evet.
Çok üzüldüm.
Sormayın. Yani e, o filmler maalesef elimizde değil çoğunlukla.
Çok üzüldüm. Ay yazık. Yazık olmuş. Ne filmler vardı orada.
Evet, evet.
Ve ne anılar.
Ama kurtardığımız bir film var onların delisinden.
Hangisi?
E, Hıçkırık.
O Erman filmi.
<laughs> Erman filmden.
<laughs> Evet.
<laughs> Orada herkesin deposu var. Deponun içerisindeydi filmler. E, belediye deposunun içerisindeydi. O yangında bütün herkesin filmlerinin büyük bir kısmı gittiler.
Hıçkırık sizin e, Muzaffer Tema'yla çevirdiğiniz Kerime Nadir'in çok hoş, romantik, esas kızı sürekli ağlatan bir film.
Hı hı. Çok romantik. Evet.
<laughs>
Bakın o sıralarda, yani Hıçkırık'tan çevirdiğim dönemde elli iki elli üçtedir. Çok savaş filmleri oynanıyordu. Bunu söylemek, altını çizmek lazım. O dönem yapımcıların ve yönetmenlerin dönemiydi. E, star e, sistemi henüz başlamamıştı Türk filmciliğinde. Ve Hürrem Erman'ın şöyle konuştuğunu hatırlıyorum. Çok takdir etmiştim. Çok savaş filmi verdik dedi. Çok kavga filmi verdik. Artık bu halka biraz romantizm, duygusal filmler vermek istiyorum. Bu yüzden e, Hıçkırık'ı seçtim dedi. Ne kadar güzel değil mi bir yapımcı olarak böyle bir filme?
Harika, harika.
Tabii. <laughs>
Sizin gibi çok zarif ve Muzaffer Tema gibi çok yakışıklı bir partner oluşması o filmde e, gişe rekorları kırıldı.
Evet, iyiydi. Çok zevkli. Evet. Çok.
İtalya'da da çekilmiş sahneleri vardı.
Muzaffer'in sahneleri çekildi İtalya'da.
Evet, evet.
Biz Hidiv Köşkü'nde çalıştık. Ee, Sohban vardır. Ee, evet, o, o zaman hem prodüksiyona bakıyordu hem aksesuara.
Kolombo.
Şey, Hidiv Köşkü'nden çıkan eşyaları, piyanoları buldu, antikacılardan getirdi. Hidiv Köşkü'nü yeniden dayadılar, döşediler. Öylesine çok kesenin ağzını açmıştı Hürrem Bey. Hakikaten de verdiğini fazlasıyla aldı ama işin içinde bir iyi niyet vardı.
E, Türk sineması ondan zaten o kadar çok seviliyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir de e, Türk sinemasının belki ilk örneklerinden biridir. E, gerilim filminiz var bir tane. İlk kısmı güzel, romantik, daha sonra ısıran bir kadın intikamını ısırarak alıyor.
Evet, beş hafta var.
Hannibal, dişi Hannibal o yıllarda bizim Hannibal, evet, evet.
<laughs> Hannibal değil mi? Evet, aman tanrım. <laughs> Evet.
<laughs> Beş hasta var.
Ethem İzzet Benici'nin, evet, e, Beşer Lale filmi yapmıştım. Sanıyorum kaçtı? elli sekiz elli dokuz falan olması lazım.
E, elli altı.
Ah, e, evet, elli altı olması lazım.
elli altı.
E, güzel bir filmdi ama her şeye rağmen ro- romantikti.
Çok ilginç ve çok güzeldi.
Sadri Alışık vardı, Muzaffer Tema, benim vazgeçilmez şeyim partnerim <laughs> vardı, Sadri vardı.
<laughs> Partneriniz, evet.
Sadri'nin aşağı yukarı ilk başrolü ya da ilk başrollerinden biriydi. Çok başarılıydı.
bin dokuz yüz altmış ikide yaşanmış bir olayı filme çektiniz. Kayıp Kız Ayla.
Ha, evet, evet, evet.
Kaybolan bir kızımız vardı. Yıllarca e, bunun haberleri gazetelerde devam edildi.
Hı hı. Evet, evet.
Böyle bir film çekildi ve film piyasadan toplatıldı.
E, babası, kızın babası arzu etmedi. Böylesine büyük bir acının e, sömürülmesine razı olmadı. Dedi ki yani ne hakla bunu yapar? Mahkemeye vermiş film şirketi. Bir Musevi e, Naum Bey onun galiba sahibi film şirketinin. Ondan sonra ve yasaklattı. Yasak. Yani seslendirmesini yaptı, film bitti.
Aslında
Hatta sanıyorum vizyona da girdi ve hemen toplatıldı.
çok oynamadan toplatıldı.
Yani sömür, Nuri Bilsin istemedi. O olay çok acıydı. Adam haklıydı. Ama filmin bir mesajı vardı. Yani kayıp olabiliyor kızlar. Çocuklarına sahip olması gerekir ailelerin. Bunu savunuyordu biraz yani öyle.
Aslında güzel bir mesajmış.
Güzel hem de nasıl gerekli bir mesaj. Hala oluyor öyle şeyler biliyorsunuz.
Gerçekten. Hala o acılar yaşanamıyor.
Kayıp çocuklar oluyor. Bir anda bakkala gidiyor gelmiyor falan. Yani bu bakımdan uyarıcı bir yanı vardı ama adam dayanamadı sanıyorum, yasak edildi.
Ee, basında çok uzun süre üzerinde durduğu için acı her an gündemde kaldı.
Evet. Ya evet, evet.
Evet. Sonra yine bir e, çocuk filmi var karşımızda. Kötü Tohum.
Ay siz söyledikçe ben böyle çok hoşuma gidiyor. Neler varmış. <laughs>
<laughs> Sizde neler yok ki?
O tiyatroydu biliyorsunuz, Lale Oraloğlu Alev oynamıştı.
<laughs> Evet, evet.
Büyük bir başarı. O kadar büyük bir başarıydı ki filme çekti Nevzat Pesser, nur içinde yatsın. Çok güzel bir çalışmaydı. Orada da ben çok acıklı bir çocuğu boğulan bir anneyi oynuyordum değil mi?
Evet, evet, ızdırap dolu.
Evet. Evet, acı bir anne.
<laughs> O rollerin e, başarılı oyuncususunuz zaten.
<laughs> Evet.
Hatta hemen konu yıl atlatarak bin dokuz yüz yetmiş üçte çevirdiğiniz bir film var.
Dramatik.
Baba, Yılmaz Güney'in filmi.
Aa, evet.
Orada e, oğlu katil olup da e, Yılmaz Güney'e suçu üstlenmesinin istendiği bir sahne var.
Hmm.
Bir hıçkırıkla bağırırsınız.
Hmm.
Bir annenin yüreğini dinleyin diye. <laughs> Efendim o tiratı hatırlar mısınız?
Ya, o sırada hatırlamıyorum da o o kadını hatırlıyorum. Öyle kadınları sevmem. İnsan sevsin ya da sevmesin, bu, o çarkın içinde istediğiniz ya da istemediğiniz roller oynayabiliyorsunuz. Yani suçlu olan çocuk yerine başka birisinin hapse girmesi çok yanlış. Orada Yılmaz Güney çok güzel bir senaryo yazmış. Bütün kadın, o sosyete kadını böyle her şeye rağmen çocuğunun suçluluğunun üstüne yatıyor. Suçlu oğlunu savunuyor. Bu olacak iş mi canım?
Evet. Çok etkiciydi.
E, e, onun için o rolü canı şeyle, gönülle oynadım, ibret alem olsun diye.
Gönülden.
<laughs> Evet.
<laughs> Efendim, e, tiyatro kökenli olduğunuzu bilmeyen yok.
Evet. Yani,
E, sizin çok güzel dublaj çalışmalarınız var. bin dokuz yüz altmış altı Çalıkuşu çekiliyor. Ülke yıkılıyor. Osman Seden bütün oyuncuların hepsini toplamış, iki devreli bir film çekiliyor.
evet. <laughs> Muazzam bir çalışma. Evet, çok kalabalık kadro.
Muazzam, çok büyük bir prodüksiyon, müthiş bir kadro.
<clears throat> Evet, en küçük rolde bile başrol oyuncusu vardı.
Evet, Zeynep Değirmencioğlu, Parla Şenol hepsini bir araya getirdiler.
İsmail. Hepsi, hepsi Hercai Turgat vardı.
Fakat siz de oynuyordunuz.
Ben, evet ben de oynuyorum.
Ama çok ilginç bir şey var. Türkan Hanım'ı seslendiren birisi var. Kim acaba?
İşte Osman Seden benden istedi. Aslında bakın Deniz, ben seslendirmeyi sevmem. Mecbur kaldıkça yaptım seslendirme. Ve sanatçıların kendilerini seslendirmelerinden yanayım. Madem ki oynuyorsun o role, ruh veriyorsun, ne bir başka seni konuşsun. Ne kadar yanlış, ne kadar çirkin bir şey bu. Hiç sevmem. Hatta, hatta dahası biraz egoistçe olacak belki, kendim sesimi vermeyi de istemem kimseye. Herkes kendisi çalışsın, kendisini konuşsun mantalitesi. Yani bunun parasında, kazancında değil, mecburen yaptım. Orada kıramadım Osman Seden'i. Türkan'ı konuşmamı istedi.
E, seni kim konuşacak? Ve bana en çok benim kişilik tonaliteme şey gidiyordu. Altan Karındaş'ın sesi giderdi.
Evet.
Ondan rica ettik. Altan da beni konuşmuş oldu.
<laughs> İşte Türk sinemasının ilginçliği bunlarla başlıyor.
<laughs> Ama bu güzel bir şey değil ki.
Hep böyle değişik sürprizlerle karşılaşıyor. Ama e, değişiklik ilginç bir hale geliyor.
Evet. <laughs>
Sizle e, Türkan Hanım'ın karşılıklı sahnede e, ağzı kıpırdayan kişi Türkan Hanım'dı. <laughs>
Evet, evet. Ama güzel oynamıştı. O iyi bir sanatçıdır.
Gerçekten çok güzel. Gerçekten sinemamızın sultanı zaten.
Evet. O da öyledir.
Yani, Kanlı Değirmen diye bir filmimiz var.
Evet. Kayıp yok.
Kayıp değil mi?
Kayıp değil mi?
Evet.
Lale filmi çekmiştim. O da mı yandı acaba? Çok güzeldi.
Herhalde.
O filmi çekmek, sağır ve dilsiz bir kız oynuyordum. Yaklaşık bir on beş yirmi gün Beşiktaş'ta bir sağır ve dilsizler okulu vardı. Oraya gittim, öğren, ağızdan okumayı öğrendim. Çalıştım. Ee, bayağı güzel oldu. Fena olmadı. Ee, tabii dublajını kimse yapmadı. <laughs> Yalnız acayip sağır bile aa diye sesler çıkaran bir sağır ve dilsiz kız var.
Biz o zaman Marlene Matri'nin e, Hollywood'da çektiği böyle bir film vardır.
Evet. Evet.
E, o filmi e, ilk önce biz oluşturmuşuz. Başrol oyuncusunu sağır ve dilsiz hale getirdik.
Belki de ondan alındı bilmiyorum ama benim için güzel bir çalışma oldu.
Yo yo, bizimki önce. Bizimki önce.
E, fakat o filmi şimdi göremiyorum. Bütün eski filmlerin çoğunu görüyorum, görüyorum, onu göremiyorum.
Yok, gerçekten yok.
Nereye gitti o film? Lale film, o da mı yandı?
İçimiz yanıyor herhalde, yanan filmler arasında olması lazım.
Ay yazık. Belki de bir yerlerdedir canım. <laughs>
E, <laughs> İnşallah duyan olursa e, çıkmasını isteriz.
Evet.
E, Zulüm diye bir film var. Türkan Hanım kolunu keser burada.
Hmm.
Siz biraz kanlarla manlarla hıçkırıkta beş hasta var derken <laughs>
O da bir... Abi <laughs> evet. Kartal kolunu kesiyor. Türkan onunla kolunu.
kolu kesiyor. Ve orada siz karışan
Yine etliye ne sütlüye karışmayan öyle her şeyin dışında sıradan bir anne. Yani böyle anne rolleri işte oluyor, yazıyorlar senaristler.
Senin uygunsuz bir kız sevmeyeceğinden emindim.
Beğendiğine memnun oldum anne.
Hem kızı beğendim hem de annesini. Belli temiz insanlar. Seni ancak Ayla gibi bir kız uslandırır.
Beğenmesi ondan, uslanması benden. <laughs>
Senin gibi birini beğenmeyecek kız var mı dünyada?
Kuzguna yavrusu güzel görünürmüş.
Rahat ol, beğenmiştir. Sen evlen ki Tarık'a da sıra gelsin. Ah! Tarık'a telgraf çektin mi dönmesi için? Yoksa unuttun mu?
Hiç unutur muyum anneciğim?
Ben Hanımlar Sizin İçin programını yaptığım zaman bu benim ikinci doğuşum oldu. Esas kız oluşum oldu. <laughs> Şey olmama rağmen karakter rollerini kabul etmez oldum artık. Çünkü Hanımlar Sizin İçin'le tekrar yeni bir doğuş oldu benim için ve tekrar başrollere başladım. Aylakları, yalıyı çevirdim dizilerle falan, Belkıs Hanım'ın Konağı gibi e, dizilerden konuşmayacak mıyız?
e, Türk sineması ile ilgili konuşacağız.
Daha sinemayla konuşuyorum peki.
Sinema, evet. <laughs> Yalıyı konuşuyoruz.
<laughs> Onun için tekrar başrollere dönüşüm oldu benim Yalı e, filmi.
E, kaybolmuş duygular e, orada e, İstanbul aristokratisini canlandırmaya çalışan bir kadın rolü.
O sayede. Aristokrasi, o eski şey boğaz yaşantıları, o eski yalı yaşantıları, giderek kaybolmakta olan bir kültür.
Evet.
Giderek kaybolmakta olan bir takım manevi zenginlikler. O güzel yalı yalılar da kayboluyor biliyorsunuz.
Tabii kalmadı.
Sadece yani yaşantı biçimleri, özellikleri, kültür değil, beraberinde yalılar da gidiyor. Birkaç tanesini yaşatıyorlar işte. Onun için bu filmler iyi oluyor. Yapmalı bu filmleri.
E zaten Yeşilçam'ın son yıllarda bu kadar sevilmesinin tek nedeni bu, biliyor musunuz? bin dokuz yüz altmışlarda stüdyo problemi olduğu için sokağa fırladı kamera. O sokakları, trafiğin olmadığı ortamları, o güzel evleri, o yaşantıyı o kadar iyi çekilmiş ki istemeden belgesel haline geldi.
Evet. Hmm, değil mi? Beşer Savar'da Bebek Sırtları'nda Muzaffer Tama ile beraber bir aşk sahnemiz vardı. Onun beni Royuz'la öpmesi gerekiyor. Ne kadar kolej çocuğu varsa Robert Kolej'de gelmiş bizi seyrediyorlar. Ve öp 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 diye bağırıyor. <laughs> Çevirmemize imkan yok. Ya, ya bunlar gitsin Atıf Durmaz'a, ya gitsin ya o çeviremeyiz seyredecekler dedi. Başka çare yok dedi. Ve çocuklar biz o zaman baktım da geçenlerde o film oynarken e, Beş Savar'ı gördüm de. Aman bomboşmuş bütün o sırtlar. Şimdi dolu sitelerle dolu. O ağaçlar, o güzellikler kalmamış.
İşte Yeşilçam bize geçmişte yolculuk yaptırıyor.
Ee, ya değil mi? O zamanı böyle görüyoruz o güzel sırtları, bebek sırtlarını, Tarabya sırtlarını, değil mi?
Altın yıllara kadar.
Ne kadar güzelmiş boğaza bakan yerler.
Gerçekten.
Yeşilçam'ın güzelliklerinden biri de. Neyse iyi bir şey bırakmış. <laughs>
<laughs>
Evet.
Yeşilçam size e, şükranlar borçlu.
Ah rica ederim.
Gerçekten e, çevirdiğiniz bin dokuz yüz elli altmış arası sizin tabirinizle esas kız.
<laughs> Esas
<laughs> altmıştan sonra genç anne, <laughs> yetmişlerde sosyetik kadın, o Hayat Sevince Güzel, e, o tür filmlerde olan, evet Pollyanna'dır o zaten biliyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı. Ha evet, evet. Hı hı, evet, evet.
Bu rollerle bize e, ışık kattınız. O güzel sesinizle e, şiir dinlermiş gibi sohbetinizi algıladık.
Teşekkür ederim. Sağ olun, çok güzel. Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
E, sizle de sohbet çok güzel oldu. Çok tatlı.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.